Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanlığı Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan partinin yüz ikinci kuruluş yıl dönümü kapsamında Atapark'ta çelenk sundu. Düzenlenen törene Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanı Tüze Çetinkaya, Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, parti kadın ve gençlik kolları yöneticileri, eski milletvekilleri, çok sayıda partili ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı. Çelenk sunumunun ardından partililer Arasta Park'taki Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı binasına geçti. Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanlığı her yıl geleneksel olarak yapılan kokteyl, pasta ve kutlama programını bu yıl iptal etti. Parti binasında açıklama yapan Cumhuriyet Halk Partisi Milas İlçe Başkanı Tüze Çetinkaya, İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanmasına tepki gösterdi.